Herkese merhabalar sevgili dostlarım. on bir Kasım iki bin yirmi Çarşamba günden piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolarla başlayacağız her zaman olduğu gibi. Altın, gümüş, kripto paralar hepsini değerlendireceğiz. Teknik seviyelere bakacağız. Beklentilerimi e, bu videoda tekrardan yenileyeceğim arkadaşlar. Şimdi dolarda sekiz elli seviyelerden e, bir satış geldiğini gördük. Sert bir satış geldiğini gördük. En son neler olmuş dolar T L'de? altı seksenlerden yedilerden başlayan yükseliş trendi sekiz sekiz buçuk T L hedeflerimize kadar gelmişti. İşte sekiz buçuk ile dokuz arasının riskli bir yer olduğundan bahsettik size. İşte buralardan dolar alınır mı sorusuna muhtemelen bakın on dokuz Kasım'da bir Merkez Bankası toplantısı var dedik. Ee, onun öncesinde Merkez Bankası ani bir şekilde toparlanıp ani kararlar alabilir, sözlü müdahale olabilir. Yani buralardan bir müdahale ihtimali oldukça yüksek demiştik. Muhtemelen gelecektir demiştik. sekizli bölgelere doğru dolardaki gevşeme ihtimali yüksek demiştik. Ee, ve beklediğimiz gibi arkadaşlar, evet bir faiz artışıyla gelmedi, bir Merkez Bankası'nın ani kararıyla gelmedi, bir toplantıyla gelmedi bu düşüş. İşte bir bakan, bakanın istifasıyla geldi. Ee, ama beklediğimiz geri çekilme gerçekleşmiş oldu. Piyasalar mutlaka bir satış yiyecekse bir bahane buluyor arkadaşlar. Dolardaki bahane de bu oldu. Dolarda yedi doksan sekizli seviyelerin altına geleceğini çok fazla düşünmüyorum. Aslında videolarda bahsettiğimiz sekiz ellilerden bakın ben dolar almam. Evet, orta uzun vadeli trend yukarı devam edecektir ama bir gevşeme olursa değerlendirilebilir bölge olarak sekizli rakamları hedef göstermiştik. O değerlendirilebilir bölgeye geldik. yedi doksan sekizli seviyelerin altını çok fazla beklemiyorum. Kalıcı olacağını düşünmüyorum. İşte yeni seçilen Merkez Bankası Başkanı üstü örtülü bir şekilde aslında faiz artışının sinyalini de vermiş oldu. Kura gerekli müdahale yapılacak dedi. Tüm, tüm araçlar kullanılacaktır dedi. Aslında kur da bir yandan da faiz artışını fiyatlıyor arkadaşlar. Kabaca yedi doksan sekizli seviyelerden tekrardan destek bulup dolar T L'de yükseliş trendinin devam etmesini bekliyorum. O videolarda bahsettiğimiz değerlendirilebilir bölgelerdeyiz. Hala düşüncem değişmedi. Ee, bu alanlar değerlendirilebilir bölgelerdir diye düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanda sekiz buçuktan dolar alanlar bile zarar edeceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Trendin yukarı olarak devam edeceğini düşünüyorum. Ee, hemen buradan gram altına geçelim. Bu arada videolardaki çekilişlerimiz devam ediyor. Video bir tane beğeni atarak aşağıya da bir tane yorum bırakarak çekilişe otomatik olarak katıl, katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişin kazananına iki yüz Ripple hediye. Ee, her videoda zaten bunları tekrarlıyoruz. Şimdi gram altın tarafı. Gram altında da arkadaşlar beş yüz kırklardan gelen satış vardı. Ee, gram altına buralardan altın alınır mı sorusuna biz buralardan almayız demiştik. Herhangi bir geri çekilme olursa e, bu geri çekilmenin de dört yüz doksanlara kadar olabilme ihtimalinden bahsetmiştik. Tam da geldik.
dört yüz doksana yerleştik. Buralardan tekrardan destek bulacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani işte üç aşağı beş yukarı bu aralıktan destek bulup tekrardan yukarı döneceğini düşünüyorum. Aslında burada da değerlendirilebilir bölgeye gelmiş olduk. Videoları izleyenler e, bilecektir. Yani bakın beş yüz kırklardan girmeyiz demiştik. Çünkü e, zirvelerde yeni zirve yeniledi. Buradan bir geri çekim olursa dört yüz doksanlara doğru değerlendiririz demiştik. İşte o bölgeye geldik. Buralardan da kabaca tekrardan destek bulup yukarı döneceğini ben düşünüyorum. Tabii bunun garantisi var mı? Yani işte buralarında altı gelmez mi? Gelebilir. Ama beş yüz kırklardan almaktansa buralar daha mantıklı bölgelerdi arkadaşlar. Zaten bunu videolarda sürekli söylüyorduk. Trendin tekrardan yukarı döneceğini düşünüyorum. üç aşağı beş yukarı buralardan destek bulacaktır. Göstergelere baktığımızda aşırı satış yeri mesela stokastik R S I dipleri test ediyor. Buralarda biraz toparlanma süreci olacaktır günlükte. M A C D satışa döndü ama burada da bir toparlanma süreci olacaktır. Yani yatay bir süreç. Kabaca bu aralıktan tekrardan destek bulacağını düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde tekrardan zirve yenileyeceği düşüncesindeyim arkadaşlar. Gram altının orta ve uzun vadede altı yüz seviyelerin üzerine çıkma ihtimali üzerinde duruyorum. Hemen buradan şöyle bir e, ons altına bakalım. Şimdi ons altında işte aşıyla beraber tekrardan gelen bir satış vardı. Sert bir satış geldi. Ama baktığımız zaman hala şu bandı koruyor arkadaşlar. Yani işte yukarıda bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış, aşağıda bin sekiz yüz elli bandı. Ani düşen haberlerle tekrardan böyle, e, satışlar, tekrardan alışlar geliyor. Kabaca bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz elli bölgesi destek olacaktır. Buralardan tekrardan bin dokuz yüzlere doğru çıkışlar çok normal olacaktır. E, altının küresel fiyatında yatay bant bu şekilde devam edeceğini ben düşünüyorum. Hemen buradan gram gümüş T L'ye bakalım. Evet, gram gümüş T L yedili seviyeler test edildikten sonra tekrardan rekor seviyeler test edildikten sonra satışlar geldi. Ee, değerlendirilebilir bölge olarak altı elli seviyeleri işaret etmiştik. Altına da geldik. Buralar dediğim gibi değerlendirilebilir bölgelerdir. Ee, kabaca buralardan destek bulacağı düşüncesindeyim ben gram gümüş T L'nin. Hatırlarsanız bakın yedi onlar test edilirken buralar şu anlık zirvelerdeyiz. Hiç giriş yapmayanlar için, e, hiç gram gümüş almayanlar ama alacak, alma düşüncesi olanlar için bir geri çekilme olursa altı ellili seviyelere doğru altı yirmide bir ihtimal demiştik. Oralarda test edildi sanırım. E, buralar işte değerlendirilebilir bölge demiştik. Geri çekilme olursa pozisyonlarıma ben kendi adıma ekleme yaparım demiştim. İşte o seviyelerdeyiz arkadaşlar. Aslında videoları dinleyenler, e, bu bölgeleri arkadaşlar Uzun zamandır duyuyordu. Buralardan tekrardan destek bulup yedilere doğru önümüzdeki dönemlerde çıkışın devam edeceği düşüncesindeyim. dört aylık bir süreçte de sekiz buçuk T L gibi hedefim var. Gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Gram altında altı yüz T L ve üzeri bir hedefim var. Gram altındaki o çıkışlarla beraber gram gümüş T L'de e, ona katılacaktır arkadaşlar. Gerek dolar T L'deki yukarı trendin devam etmesi, gerekse metallerdeki zaman zaman yukarı yönlü gelen ataklar gram gümüş T L ve gram altını beklediğimiz hedeflere doğru taşıyacağı düşüncesindeyim ben. E, orta ve uzun vade için elinde tutanlar için, diplerden alanlar üç seksen, dört, beşlerden alanlar için hiçbir sıkıntı görmüyorum. E, sekiz buçuk T L hedefim devam ediyor. Hemen buradan Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin on beş bin dört yüz yirmi dolarlara geldik. Şimdi ben Bitcoin analizi yaparken, kripto para analizi yaparken kripto paraları nereden alıp satabiliriz diye soruyorsunuz. Ben kendim Bitlo'yu kullanıyorum, bitlo nokta com'u. Aşağıya referans linkimi koyacağım videonun açıklama kısmına. Eğer ki benim referans linkimle kayıt olursanız arkadaşlar daha düşük makas aralıklarına sahip olursunuz. Komisyon ücretleri daha düşük olur. Videonun açıklama kısmında referans linkim mevcut. Bu hafta içerisinde Bitlo'dan E, işlem yapan herkes, herkese e, komisyon ücreti sıfır arkadaşlar. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Şimdi Bitcoin'de on beş bin dört yüz dolarlara yerleştik. on dört bin beş yüz dolarlardan destek aldı. Bakın bu trendi kırdığında, yukarı yönlü şu kanalı kırdığında dedik ki on dört bin beş yüzler arkadaşlar destek attı. Buralara kadar geri çekilirse kırmadığı sürece tekrardan değerlendirebilirsiniz. Bakın bu geri çekilmeyle beraber buradan tekrardan destek buldu. on dört bin beş yüz on dört bin altı yüz hattı destek. Buralarda tutunmaya devam ediyor. Yukarı bir spike hareket daha gelebilir. Spike hareket ani yukarı gelen e, mum hareketleri arkadaşlar bu arada. E, o da on altı bin dört yüz on yedi bin dolarlara doğru çıkış hareketi devam edebilir. Bakın stokastik R S I toparlıyor. M A C D hala al vermeye devam ediyor. R S I yetmiş üzerinde dalgalanmaya devam ediyor. Bitcoin'de de on dört bin beş yüz üzeri kaldıkça on altı bin dört yüze doğru çıkışlar çok çok normal olacaktır arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.